Şimdi ben sana Tekirdağ köftesinin sırlarını soracağım. İkimiz de Trakyalıyız. Hemşerine herhalde bütün detaylarıyla anlatırsın diye düşünüyorum. Nasıl olur iyi Tekirdağ köftesi?
Şimdi iyi bir köfte bizim bu buraların hayvanı olması lazım. Trakya hayvanı olması lazım. Ee, biz but kullanıyoruz, döş, boyun eti kullanıyoruz. Yani taze günlük, bir, bir gece önceden yapıyoruz. Dinlendirip ertesi gün pişiriyoruz. Burada kaşarlı köfte var. Ee, bu kasap köfte, Rumeli köfte diyoruz. Biliyorsunuz hani Rumeli'den gelme köfte. İlk o doğuş yeri orası. İşte yanında piyazımız var, köz biberli ayranımız var. Kendimiz yaptık bunu. Bu biberli bir ayran vardı şeyde. Malatya tarafında olması lazım. Biberli acı ayran.
Tamam.
Biz de köz biberlisini yapalım dedik. Bizim buralar acı yemiyor pek. İşte manda yoğurdu, acı sosumuz var. O kadar.